Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar bugün öbür hesabımda da oynayabilirim. Hemen bir Mortis'i seçelim.
I bring you the gift of darkness.
28 elmas istiyor. Başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar başladık bu arada.
Fortified.
Böyle kaçarız. Oo Penny, çok teşekkürler. Çok güzel bir şekilde Penny'yi de öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar kendini bilerek öldürdü. Hayır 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 hayır. Öldürememesi lazım. Bir tane yük almam lazım ya. Arkadaşlar. Bir tane ya. O nerede? Bir de gel sen. Ah be. Neyse arkadaşlar yine de kazanmış olduk. Tekrardan bir maç yapalım. Başlayalım arkadaşlar. O kim? Brock. Sahilde kostümü. Şey var. Olmaz. Ah be.
Olmadı. Arkadaşlar isterseniz bu hesapta kasalım ya da öbür hesaba geçelim. Geçelim öbür hesaba arkadaşlar.
My dice, my dragon, my destiny!
Evet, Droga'yı seçmişim en son. Olmadı yine arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Bibi'yi seçelim.
Mr. Somebody order a knuckle sandwich.
Görevlere bakalım. O güzel görevler var. Çift hesaplaşma oynarız. Ha yok arkadaşlar, biz elmas kapmaca oynayalım. Evet arkadaşlar, başlayalım. <coughs> O iki tane Bibi. Bir tane daha Rüzgar var.
Somebody order a knuckle sandwich.
Ama o Rüzgar yazmış. Aa. Lan bir git. Oy kaçtım. Oy. Bibi çok hızlı. Oy. Oy. Bir tane daha. Gaz, yemin ederim öldürdüm ha. Bam bam bam. Öldük. <clears throat> Çok güzel. Gelin. Gel eve. Eve gel. Gelin. Bam bam bam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bam bam. Olmadı.
Gelin. Yiyorsa gelin. Yiyorsa gelin. Bam, bam, bam. Alalım. Kaçmam lazım. Arkadaşlar. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 ve
Double trouble. Konnichiwa.
evet arkadaşlar kazanıyoruz. 3, 2, 1, 0. Hayır. Tekrardan olmadı. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bitti. Evet arkadaşlar. Destansı Süper Ender. Arkadaşlar bu videoya yani bu kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.